Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bu seneki Apple'ın WWDC etkinliğinde iOS 14 tanıtıldı. Bu versiyon ile iPhone kullanıcılarına birçok yenilik geliyor. Hatta bu versiyonla telefon arka tarafına dokunmatik özelliği geliyor. Şimdi gelin sizlerle bu iOS 14'ün birinci beta sürümünde ne tarz yenilikler bulunuyor bunlardan bahsedeceğim. Bu arada yeniliklere değinmeden önce aranızda bu beta sürümünü telefona yüklemek isteyenlere de nasıl yapabileceğinizi hızlıca göstereceğim. Ancak söylemekte fayda var ki bu sürüm beta olduğundan dolayı ve hatta bu beta sürümünün ilk versiyonu olduğundan dolayı ana telefonunuzda kullanmanızı çok fazla tavsiye etmem. Çok fazla stabil olmayacağı için yani telefonda kullanmak birazcık işkenceye dönüşebilir. Ve hatta tüm verilerinizi de kaybedebilirsiniz. Bundan dolayı telefonunuza bu versiyonu yüklemek isterseniz bu risklerden haberdar olun ve buna göre kararınızı verin. Yani kısacası telefonunuzda bir sıkıntı olursa bundan bir mesuliyet almıyorum. O zaman hadi gelin size nasıl yapacağınızı anlatayım. Bunu yapmak için telefonunuzda Safari uygulamasından betaprofiles.com sitesine gidiyorsunuz. Safari üzerinden bu siteye girdikten sonra iPhone'unuza bu profili indirmek için iOS 14 Download kısmına, buradan da Download'a basıyorsunuz. Burada karşınıza çıkan profili yüklemek için izin vere basıyorsunuz ve artık bu profil telefonunuza yükleniyor. Sonrasında telefonunuzu yeniden başlatıp yazılım güncelleme kısmına giderseniz bu beta sürümünü telefonunuza indirmeye başlıyorsunuz. Tabii ben bu sürümü indirdiğim için şu an bende böyle bir ekran gözükmüyor. O zaman haydi gelin iOS 14 ile telefona ne tarz yenilikler geliyor bunlara yakından bakalım. Şimdi ilk olarak iOS 14 ile birlikte iPhone'lara gelmiş olan widget özelliklerine bakalım. Hatırlarsanız bu sayfada normalde zaten widgetler oluyordu. Ama iOS 14 ile artık buradaki widgetları uygulamaların olduğu sayfaya taşıyabilme özelliği geldi. Widgetları yine ister bu sayfada kullanabilir ya da buradan alıp ana sayfaya taşıyabiliyorsunuz. İsterseniz de ana sayfada şuradaki artı tuşuna basıp da widget seçebiliyorsunuz. Bunu da sayfa içerisinde istediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Ama haliyle iOS'ta halen uygulamaları kafanıza göre yerleştiremediğiniz için Android'deki gibi şu tarzda konumlandırma yapamıyorsunuz. Ama yine de artık böyle bir özelliği iPhone'lara getirmiş olmaları da iyi olmuş. Ek olarak akıllı yığın widget'ı ile içerisinde olan birkaç farklı özellik arasında ister kendiniz gezebiliyorsunuz. Ek olarak da duruma göre akıllı yığın size ihtiyacınız olabilecek servisleri gösteriyor. Hatta isterseniz kendi istediğiniz türden bir widget da yapabiliyorsunuz. Bunu yapmak için de iki tane widget'ı üst üste getirip bırakmanız yeterli oluyor. Kullandığınız widget'ların ek ayarı da var ise bu widget'ların üzerine basılı tuttuğunuzda ek ayar yapmanıza da izin veriyor. Bu özellik güzel olmuş ama keşke Android'deki gibi istediğiniz gibi boyut ayarlayabilme ve şu uygulama boşluğu dolduracak şekilde hareket etmesi özelliğini kapatabilme özelliği de gelseydi tadından yenmezdi diyorum ve sıradaki özelliğe geçiyorum. Uygulama arşivi özelliği de iOS'ta uzun zamandır eksikliğini hissettiğim Android'de bulunan uygulama çekmecesinin bir benzeri. Artık bunun sayesinde telefonda 20 tane sayfa arasından uygulama bulmak ya da belli uygulamaları benim gibi gereksiz yere klasörlemek yerine artık sık kullandıklarınızı ana sayfada tutup geri kalanları da uygulama arşivinde saklayabilirsiniz. Bu sayede telefonda fazla sayfa kirliliği de olmuyor. Bunu ayarlamak için de ekrana basılı tutup altta çıkan sayfalar kısmına bir daha basarsanız Size uygulamaların olduğu tüm sayfaları gösteriyor. Buradan görmek istediğiniz sayfaları gizleyebilir ve uygulama arşivinde durmasını sağlayabilirsiniz. Bu arşiv içinde uygulamalar belli kategoride toparlanıyor. Bu kategoriler içerisinden de uygulamalarınıza ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz tepedeki arama kısmından aratabilir ya da orada tüm uygulamaları alfabetik bir sıra ile de görebilirsiniz. Ek olarak bu düzene geçtikten sonra telefonunuza yükleyeceğiniz uygulamaların ana ekranda değil de direkt uygulama arşivine yüklenebilmesini de ayarlayabiliyorsunuz. Bu düzende bir dikkatimi çeken, böyle atıyorum ki birçok uygulamanız var ve içinden bir tanesini bulup ana sayfaya taşımak istiyorsunuz ve buradaki kategorilerle uğraşmak istemiyorsunuz. Uygulama arşivinde uygulamayı aratıp bulduktan sonra üzerine basılı tutup ana sayfaya yerleştirmek isterseniz bunu yapamıyorsunuz. Bu da bu şekilde olursa tabii o uygulama arşivinde kategoriler içerisine girip oradan o uygulamayı manuel olarak bulmanıza neden oluyor. Buna benzer bir özellik aslında Android'de bulunuyor. Yani arattığınız uygulamaya üzerine basılı tuttuğunda ya direkt oradan ana sayfanıza ya da uygulamanın bulunduğu yere gidip oradan tekrar ana sayfanıza koyabiliyorsunuz. Umarım bu dediğim özelliği ilerleyen sürümlerde bu versiyona dahil ederler diyorum ve devam ediyorum. iOS 14 beta ile birlikte telefonun arka tarafına dokunarak bir takım işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu özellik erişilebilirlik özellikleri içerisinde gelmiş. Çift dokunuş ya da 3 kere dokunma hareketiyle istediğiniz bir işlemi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Hatta Siri kestirmelerini de çalıştırabildiğiniz için herhangi bir uygulamayı açmaya da ayarlayabiliyorsunuz. Bu özelliği telefonda bir kılıf bile olsa sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama şimdilik parmak dokunuşu ve masa üstüne koyarken ki dokunuşları tam ayırt edemediği için masaya koyarken yanlışlıkla bu ayarladığınız özellikleri de çalıştırabilirsiniz. Açıkçası güzel ve değişik bir özellik olmuş diyebilirim. Bir güncelleme de artık Siri'ye geldi. Önceden Siri'yi çalıştırdığınızda tüm ekranı kaplarken artık daha zarif ve hoş bir animasyon ile karşınıza çıkıyor. Ve dediklerine göre eskisine göre daha da akıllanmış. Tabii bunu kullandıkça zamanla göreceğiz. Artık internet tarayıcısı ve e-mail için kullandığınız uygulamalar için de bir varsayılan uygulama seçebileceksiniz. Ama gördüğüm kadarıyla şu anki beta sürümünde bu özellik gelmemiş. Tahminimce ileriki versiyonlarda bu özellik dahil olacaktır. Safari'ye güncelleme gelmiş. Artık Safari içerisinden güvenlik için takip raporuna bakabilir. Burada internet hareketlerinizi ne oranda saklayabildiğinizi görebiliyorsunuz. Bir de daha önce var mıydı bilmiyorum ama artık bulunduğunuz sayfanın masaüstü sayfasını görebiliyorsunuz. Ve hatta sayfa içerisindeki elementlerin boyutlarını büyütüp küçültebiliyorsunuz. Translate App diye bir uygulama gelmiş. Bu hani Google Translate'in çeviri uygulaması gibi düşünebilirsiniz. Ama burada da gördüğüm kadarıyla temiz ve sade bir uygulama olmuş. Konuşulan dili otomatik olarak algılayıp seçtiğiniz dile sesli olarak çevirebiliyor. Hatta güzel tarafı da istediğiniz dilleri telefona indirebiliyorsunuz. Bu sayede de internet gerektirmeden çevirmeleri yapabiliyorsunuz. Ancak şimdilik gördüğüm kadarıyla Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Tahminimce iOS'un final sürümüne kadar Türkçeyi de dahil ederler. iOS 14'te resim içi resim özelliği geldi. Bu özellik ile video izlerken videoyu kapatmadan uygulama içerisinden çıkıp başka işlerle uğraşırken videoyu izlemeye devam edebiliyorsunuz. Bir güzel yanı da ekranı yana atıp videonun sesini dinlemeye devam ederken de kullanabiliyorsunuz. Sonra tekrar içeri kaydırma hareketiyle de izlemeye devam edebiliyorsunuz.
Bu ekranı istediğiniz gibi büyütebiliyorsunuz ancak gördüğüm kadarıyla şimdilik bu özellik sadece Apple TV ve FaceTime'da çalışıyor. Belki iOS'un tam sürümü çıkınca ve diğer uygulamalar buna göre optimize olduğunda belki birçok uygulamada bu özelliği kullanabilirsiniz. iMessage'a da yeni özellikler gelmiş. Burada eğer birden fazla grubunuz varsa ya da sık görüştüğünüz birisini ekranın en tepesine sabitleyebiliyorsunuz. Bu sayede hızlıca o grubu ya da o kişiyi seçebiliyorsunuz. Konuşma gruplarında grubun adını ve resmini de değiştirebiliyorsunuz. Grup içerisinde birisine mesaj yazarken onu da tagleyebiliyorsunuz. Yani bir nevi WhatsApp'a benzer özellikler de iMessage'a gelmiş diyebiliriz. Bir de ek olarak Animoji karakterlerinize ek birkaç tane daha özelleştirebileceğiniz özellikler gelmiş ve hatta günümüzdeki pandemiden dolayı yüz maskesi de dahil etmişler buna. Kamera uygulaması içerisinde gördüğüm kadarıyla da bir parlaklık ayarı eklenmiş. Bu kısımdan manuel olarak parlaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Bir de ilk başta kamerayı kullanırken tepede şöyle bir ışık gördüm ve hatta bu gördüğüm ışığı bir bug olduğunu falan zannettim. Ama sonra araştırıp öğrendiğimde aslında bunun yeni bir güvenlik özelliği olduğunu gördüm. Yani burada telefonda bir uygulama mikrofon ya da kamerayı kullanırsa bu kısımda bu ışık yanıyor. Bu sayede de kayıtta olduğunuzu anlayabiliyorsunuz. Yani ekstra bir güvenlik olarak hani güzel bir dokunuş olmuş. Son olarak da küçük arayan ekran tasarımı. Artık telefon ile bir şeyler yaparken biri sizi ararsa bütün ekranı bir anda kapatmayacak ve şu tarzda tepede bir bildirim çıkacak. Bunu da bu hale getirmeleri artık iyi olmuş. Çünkü bir şeylerle uğraşırken bu kadar komple ekranı kapatıyor olması birazcık rahatsız edici bir şeydi bence de. Açıkçası genel olarak kullanıcıların deneyimlerini daha rahatlatacak tarzda güzel güncellemeler yapılmış. Ama keşke artık şu arka planda çalışanları tek tuşla kapatabilme özelliği eklenseydi. Ya da şu bildirimleri bir güncellemeyle düzeltselerdi daha iyi olurmuş. Ama artık bakalım, tabii Apple özellikleri genelde gıdım gıdım veriyor. O yüzden hani darısı iOS 15'e diyorum. Bu arada gelen özellikler için birçok kişi bunlar Android'de senelerdir vardı dediğini duyabiliyorum. Ancak şunu unutmamak lazım ki bu durum ilk defa olan bir şey değil. Yani hem Android iOS'tan hem de iOS Android'den birçok özelliği her yeni çıkarttıkları sürümde kendilerine uyarlayarak ekliyorlar. Zaten bu firmalar arasındaki rekabetinde biz kullanıcılara yaradığı kısım da bu. Firmalar kullanıcılarını memnun etmek ve elinden kaçırmamak için sürekli olarak yenilik katmak için çabalıyorlar. Bundan dolayı sadece Google ya da sadece Apple olsaydı emin olun ki şu an kullandığımız cihazlar çok daha geri kalmış cihazlar olabilirdi. O yüzden bu tarz gelen güncellemelere bu şekilde bu gözle bakmayın derim. Çünkü yarın öbürsü gün atıyorum iOS'ta çıkmış yeni bir özellik Android'e geldiği zaman bu sefer de iOS'cular aynı şeyi söyleyecek. Yani bu zaten ayrımın olması da bana çok abuk geliyor. O yüzden bunları artık aşalım diyorum. O yüzden gelin iOS'cular ve Android'ciler el sıkışalım. Aşağıda linçler başlayabilir bu muhabbetin üstüne. Neyse, kısacası ben bir Android kullanıcısı olarak bu yeni gelen iOS sürümüyle açıkçası tasarımını beğendim. iOS'a geçmeyi düşünür müyüm? Ondan çok emin değilim. Ama yani şu 2 gündür falan iOS'u kullanıyorum. Fena gelmedi açıkçası.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. iOS 14 hakkında başka merak ettikleriniz varsa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Şimdi gördüğüm kadarıyla stabil duruyor ve tahminen de belli bir süre bu sürümü telefonda kullanmaya devam ederim. O yüzden aklınıza gelen şeyleri sorabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar ve cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.